Aslında Müslüman şahsiyet Allah'a teslim olduktan sonra, Allah'a kul olduktan sonra bütün kulluklardan kurtulan bir şahsiyettir. Bütün kullukları özgürlüktür yani.
Yegane kurtuluşu Allah'a kul olmakta bilmek.
Tabii kelime-i şehadet insanın özgürlüğünü, hürriyetini bildiren en güzel bir mesajdır Necip Bey.
Evet. Eyvallah efendim. O Rahman ismi ile Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin sohbetimizin başında ifade ettiğiniz gibi Allah ile kulun arasında bir yol vardır.
Evet, evet.
Bir tabiri caizse bir bakış açısı gibi kul ile Allah arasında da vardır aynı yol.
Tabii.
Ama o Rahman ismi şerifinin tecellisi gereği dünyada bütün kulları için aynı noktadadır.
Zaten Necip Bey, Allah hiçbir kul, Müslüman olsun, İslam Müslüman olmasın, kim olursa olsun Allah hiçbir kuluna mesafe koymaz. Mesafeyi kul koyar.
Evet.
Allahu Teala buyuruyor ki ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz insana şah damarından daha yakınız.
Amin. Tabii.
Fe eynema tuvellu fesemme vecullah. Nereye dönerseniz dönün Allah oradadır.
Nereye bakarsan bak, orada.
Peki mesafeyi koyan kim? Yani güneş şimdi doğar, herkese aynı mesafe. Ama siz çıkmazsanız güneşe, evinizde durursanız mesafeyi siz koymuş olursunuz.
Çok güzel. Çok güzel hocam. Eyvallah.
Allah'ın rahmeti güneş gibidir yani. Bütün insanları evet, bütün insanları kuşatmıştır ve onun için diyorum her kulun kalbine Allah'tan direkt yol gider.
Ömrünüze bereket. Eyvallah.
Hiç ama kullar kendi mesafeyi koyuyor.
Eyvallah. Eyvallah.
İşte burada Allahu Teala Rahman ismiyle bütün kullarına aynı özelliği, bütün her birine ayrı ayrı özellik vermiş.
Eyvallah.
Ama Rahim sıfatıyla diyor ki işte siz eğer bu verilen nimetleri hakkıyla değerlendirir ve vereni bilir, Rabbinizi bilir, haddini bilir, ibadet, kulluk, taat yaparsanız o zaman onunla Rahim sıfatının tecellisini hak edeceksiniz. Aslında şehirlere ruh veren, ecdadımızın o kurduğu, o İslami bütün kimliğiyle, camileriyle, minareleriyle, yani şimdi <clears throat> ben Erzurum'a gittiğim zaman Ulu Cami'de namaz kıldığım zaman orada WhatsApp'a yazıyorum, Erzurum'dayım diyorum.
Evet. Çok güzel.
Ulu Cami'deyim demiyorum.
Evet. Çok güzel.
Benim için Erzurum Ulu Cami.
Çok güzel.
Çünkü her şeyiyle, Sivas hakeza, hepsi şehirlerimizin hepsi öyle.
Evet.
Şimdi aslında bütün bu ruhu veren, baktığımız zaman Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şu müthiş tespiti, hadisi şerifi çok meşhur, hocalarımız söylüyor her zaman. Aslında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor ki, ebedileşmek istiyor musunuz? Yani millet olarak, fert olarak şu üç şeye dikkat edin.
Bir, sadakayı cariye.
Çok güzel.
İki, ev ilmun yuntefe'u bih. Üçüncüsü evveledun salih.
Evet.
Ben sadakayı cariye ne demek? Sadakayı cariye yani sizden sonra cari cereyan deriz ya biz, akım, akan giden yani sizden sonra devam eden nesiller boyunca kesilmeyen.
Evet, evet. Kesilmeyen. Evet.
Yani ne demek? Memleketi imar etmek demek. Memleketin hastanesini, camisini, yolunu, onları yapmak demek yani.
Evet, evet.
Buna biz yani özet olarak memleketi imar etmek diyoruz.
Çok güzel.
Şehirler imar edeceksiniz yani. Kimliğinizi gösteren. Bir insan evini imar eder, ondan sonra ev insanı imar eder. Aslında şehirleri insanlar kurar, ondan sonra insanlar şehirleri yetiştirir. Çünkü şehri kurarken siz hangi duygularla, yani oraya imanınızı, ruhunuzu, muhabbetinizi, aşkınızı, kültürünüzü, her şeyinizi o şehre verirseniz, o şehir sonra onları size sunar. Yani insan ektiğini biçer.
Yani inandığı gibi yaşarsa toplum içerisinde o yaşadığı toplum insanı inancıyla birlikte tabiri caizse yetiştirmeye devam eder.
Eyvallah. Tabii tabii tabii. Kesinlikle. İnancıyla birlikte. Tabii tabii. Aynen, aynen. Ne ekersen onu biçersin.
Aynen öyle. Eyvallah.
Yani şimdi siz ev kurarken, ev alırken yahut da evi tefriş tahtını yaparken, yani evladınızın seccadenizi, böyle değil mi? Seccademizin ibadet mekanımız olur. İşte Kur'an-ı Kerim'imiz, kitaplığımız. Yani her insan sanatkarsa ona göre evini düzenliyor. İlim adamıysa ona göre düzenliyor. Mümin, muvahhid ve abid ise ona göre mekanını düzenliyor.
Evet.
Neticede siz yapıyorsunuz evi. Ondan sonra o ev sizin neslinizi yetiştiriyor. Çocukları yetiştiriyor. Aslında işte şehir de böyle bir evdir. Bunun için Allah Resulü önce sadakayı cariye, memleketi imar edin diyor. Peki memleketi imar ettiğiniz yetti mi? Yok. İçini imar ettiğiniz binaların içini ilimle doldurun.
Hı hı. Eyvallah.
Eğer ölümsüz bir millet yani olmak istiyorsanız amel defterinizi içini hastane yaptıysanız doktoruyla doldurun. Üniversiteleri hocalarıyla doldurun. Camileri cemaatle doldurun. Cami imar etmek yetmiyor.
Tabii ki.
Ev ilmun yuntefe'u bih. Onunla doldurdunuz. Ondan sonra nedir? Evveledun salih. Geleceğe ait projeleriniz olsun. Yani salih evlat yetiştirin. Salih evlat yetiştirin derken salih nesil yetiştirin yani.
Evet.
O da nasıl olur? İmar edersiniz ilimle, teknikle, kütüphanelerle.